Selam, ben geldim. Bugün videoyu evde başlatıyorum. Çünkü birazdan mutfağa gireceğim ve akşam yemeği için lazanya yapacağım. Dedim, düşündüm, neden YouTube'daki sevgili dostlarımla beraber lazanya yapmayayım ki dedim. Ve giyindim, süslendim, hazırlandım. Birazdan mutfağa geçeceğiz. Öyle önce biraz sizlerle konuşalım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben çok iyiyim. Gayet iyi gidiyor. Ve size çok güzel haberlerim var. Birkaç hafta sonra ya da birkaç zaman sonra Instagram'dan duyuracağım zaten. O yüzden şimdi ben içeri gidiyorum. Mutfağı hazırlayayım. Size biraz Nejat'ı göstereyim. Uzun zamandır göstermedim. Öyle biraz takılalım. Böyle vlog tarzı yemek yapıyormuş gibi bir video olsun istiyorum. Şimdi görüşürüz. Merhaba de. Merhaba de oğlum. Nejat. <laughs> Seni sevelim biraz. Bu ne biçim bir kedi lütfen. Şuna. Nejat ne yapıyorsun? <laughs> İnanmıyorum. Az bir dur ya. Dur orada. Merhaba de. <laughs> Elime atlıyor. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Melike'nin elini yiyeceğim birazdan de. Merhaba de. <laughs> Nejat merhaba de. Nejat. Pis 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 pis. Pis pis pis. Nejat. Aa, <laughs> elime atlıyor. Nejat. Kuyruğunu salla bakayım. <laughs> Dur sallama kuyruğunu şimdi. Pişu. Ters ters bakma bana. Ters ters bakma bana. Git yatağına yat, orada uyu. Hadi. Hadi gel seni yatağına götüreyim.
Çok yukarı gitti.
Yatıyor burada. Yatıyor. Hala elime atlıyor. Kıymalı harç için önce bunları güzelce doğrayacağız. Sonra pişireceğiz. Ne kullanıyorum ben? 2 soğan, 3-4 diş sarımsak kullanacağım. Bir tane havuç. Bunların hepsini minik minik doğrayacağım. Şimdi ilk olarak kıymalı sos ile başlıyoruz. Burada kıymanın biraz suyunu çekip salması için ilk olarak kıymayı koyuyorum. Kıymamı koydum. Şimdi kapağını kapatacağım. O suyunu çeksin, suyunu salsın birazcık. Sonra sebzelerimi ekleyeceğim. Sebzelerimle beraber suyunu çekmesini bekleyeceğim.
Şimdi sıra geldi lazanyaya lezzet katan soslarından biri olan beşamel sosu yapıyoruz. 5 temel sostan biri olan, bir diğer adıyla yanlış hatırlamıyorsam beyaz sos olan beşamel sosu yapıyoruz. Çok temelde çok basit bir sos. İstediğiniz yağ ile yapabilirsiniz. Benim keyfim bugün zeytinyağıyla yapmak istedi. 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Sonra bunun içerisine 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Direkt hep ölçüleri birebir. Bunu birazcık kavuracağım. Sonra 2 su bardağı süt ekleyeceğim. Siz şey de diyebilirsiniz. Melike, ben beşamel sosunu tereyağıyla yapmak istiyorum. Yapabilirsin. Sıvı yağıyla yapmak istiyorum. Tabii ki de yapabilirsin. Bir engel yok yani bu konuda. Yine kendinize kalmış bir şey. Burada dikkat etmeniz gereken şey ölçüleri birebir kullanmak. Önemli olan nokta bu. Şimdi burada un ile yağı birazcık kavuracağım. Öyle çok kavurmayacağım. Çok kavurursanız rengi daha koyu olur. Ben renginin de çok koyu olmasını istemiyorum. Bir de lazanyayı direkt çiğden kullanacağımız için soslarımızın ikisinin de sıvı olması gerekiyor. Ki onların suyuyla lazanyamız pişsin, makarna hamurumuz. Şöyle şimdi bu aşamada bayağı kıyma sulandı. Ben onun içerisine şimdi sebzelerimi ekleyeceğim. Beraber doğramıştık burada. Sebzelerin üçünü de aynı aşamada ekliyorum. 2 soğan, 1 havuç ve sarımsak var. Onları da ekleyelim şöyle. Döktüm ya. Şu şekilde. Şimdi daha hızlı pişmesi için burada tuzunu ekliyorum. Birazcık altını açacağım. Kapağını kapatacağım ve pişmesini bekleyeceğim. Şimdi burada benim unum kavruldu. Hemen bardak alayım şuradan. Bunun altı zaten en kısıkta. Şimdi bir su bardağı sütümü ekliyorum. Karıştırarak ekleyeceğim bu aşamada. Dikkat edin, buharda elinizi yakmayın. Şöyle. Bunu bir karıştırayım. Şimdi bayağı bir koyulaştı bu. Bir su bardağı sütümü daha ekliyorum. Eğer kıvamı koyu gelirse birazcık daha ekleyebilirsiniz. Tabii siz dökmeden ekleyin benim gibi. Bir de burada bir püf noktası vermek istiyorum. Aslında püf noktası değil. Bütün sütlü, yoğurtlu, yumurtalı ürünlerde tuzu en son atın ki kesilme gibi bir durum olmasın. Tuz kesilmesine sebep olabilir. Ay hep döktüm ya. Heyecanlandım. Uzun zamandır böyle yemek yapmadım ya videoda. Yani sizinle beraber.
Of, hep döktüm ha. Ocağı da yeni silmiştim. Şimdi ben bu aşamada biraz çırpıcı ile devam edeceğim. Çünkü içerisinde pütür kalmasın istiyorum. Burada sesten biraz duyulmayabilir. Şimdi kıvamına baktım. Bu bana birazcık katı geldi. O yüzden biraz daha süt ekliyorum. Böyle yarım bardak daha. Bu yeterli gelir ona. Beşamel sosum bayağı pişti. Şimdi içerisine böyle yarım çay kaşığı tuz atacağım. Böyle yine karıştırıyorum. Şimdi bunu kimse yapıyor mu bilmiyorum ama ben beşamel sosuma kekik atıyorum. Çünkü en sevdiğim baharat kekik. Metro Market videomdan da hatırlarsınız. <laughs> Böyle birazcık aromasının daha güzel geçtiğini düşünüyorum ve lazanyaya kekiği çok yakıştırıyorum. Ve birazcık da karabiber. Tabii siz bu aşamada varsa muskat, ben Ünye'de hiçbir zaman muskat bulamadım. <laughs> Daha doğrusu aramadım. O yüzden burada tuz, karabiber ve kekik attım. Şöyle bir karıştırıyorum. Altını kapatıyorum ve birazcık soğumaya bırakıyorum. Bu soğusun, o pişsin, sonra kat kat lazanyamızı yapalım. Baharatlarını ekledim. Bir tatlı kaşığı biber ve domates salçası ekledim. Sonra birazcık yağ gezdireceğim şöyle. Bunları karıştıracağım birazcık. Sonra burada annemle beraber yazdan hazırladığımız domatesler vardı. Ondan dökeceğim. Sizde böyle bir şey yoksa hazır domates püresi de kullanabilirsiniz. Salça miktarını da arttırabilirsiniz. Ya da rendelenmiş domates kullanabilirsiniz. Ama bence en güzeli bu oluyor. Şimdi hiç su eklemiyorum. Bunu da döküyorum içerisine. Az gelirse gözüme, yani ıslak olmasını istiyorum. Az gelirse birazcık daha ekleyebiliriz. Yani şu an bu benim gözüme az geldi. Ben birazcık daha ekleyeceğim. Aslında burada bir nevi bolognese sos yapmış olduk. Yani bir tarifte iki farklı sos kullanıyoruz biz. Şu sosu makarnada kullanabilirsiniz. Zaten biz de lazanya yapıyoruz. Lazanyada makarna ama şekli farklı. Yani her şeyin üzerine olur bu. Biraz karıştıralım. Sonra domates sosuyla beraber kapağı kapalı bir şekilde bir 10 dakika daha pişsin bu. Sonra birleştirme aşamasına geçelim. Bu arada ara ara da bunu karıştıralım. Çünkü üzeri kaymak bağlıyor böyle. Öyle olmasını istemiyoruz. Eğer bu çok katılaşırsa birazcık süt koyup açabilirsiniz bunu. Burada bolognese sosum bayağı pişti. Şöyle bir karıştıralım.
Of, efsane olmuş var ya, gelen kokuyu anlatamam size. Çok güzel. O yüzden deneyin. Kesinlikle deneyin. Bakın sulu sulu hala. İşte bu ıslaklıkla lazanyalarımız pişecek. Şimdi ben bunun da altını kapatıyorum. Beşamel sosumu da şöyle bir karıştıracağım. Ve kat kat lazanyamıza çıkacağız. Bu arada benim yaptığım bu 4 kişilik bir tarif. Yani şöyle 2 lazanya her kat için yeterli oluyor bana. O yüzden şimdi hemen dizmeye geçiyorum. Hiçbir kattan malzemeden kaçmadan lazanyamızı yaptık. Şimdi üzerine bolca kaşar peyniri ekliyorum. Önceden ısıtılmış fırının alt rafında bir 20-25 dakika pişecek. Eğer üzerini kızarmasını istiyorsanız ızgara ayarına da alabilirsiniz. Ben şimdi kaşar peynirini atıyorum üzerine. Ve lazanyamız fırına gitmek için hazır. Afiyet olsun şimdiden deneyenlere. Lazanyayı hazırladık. Ben şimdi diğer odaya geldim. Instagram için tiramisu'nun tarifini yazacağım ve onu paylaşacağım. Lazanyayı da akşam yemeğine yakın atarım fırına. Onu da çekerim büyük bir ihtimalle. Şimdi görüşmek üzere. Hatta şey de yapalım, durun kapanışı da yapalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bu tarz videoları severseniz yenilerini de çekeriz. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakayım hadi. Sen varsın ya uyumaz.
Bitti.